Sadrettin Tunakan, 1911 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Eğitim hayatına Darüşşafaka Lisesi'nde başlayarak 1930 yılında mezun oldu. Ardından 1932 yılında yüksek öğrenim için Almanya'ya gönderildi. 1938 yılında Frankfurt am Main Üniversitesi'nden fen doktoru unvanıyla mezun olan Tunakan, Türkiye'ye döndü ve 1940 yılında İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi Umumo Fizik Kürsüsü'nde asistan olarak görev yapmaya başladı. Fransızca ve Almanca dillerine hakim olan Profesör Doktor Tunakan, optik alanındaki bilimsel çalışmalarıyla tanınırken, bu dillerden pek çok çeviri ve yayın gerçekleştirdi. 1944 yılında doçent, aynı yıl Fen Fakültesi Genel Fizik Enstitüsü'nde profesör oldu. Türk Fizik Derneği'nin kurucuları arasında yer alan Tunakan, Genel Fizik Kürsüsü'nün başkanlığına getirildi ve bu görevini 1981 yılında yaş haddinden emekli olana kadar sürdürdü. 1978 yılında İstanbul Üniversitesi Senatosu üyeliğine seçildi. Profesör Doktor Tunakan'ın öğrencileri, onun hem titiz bir akademisyen hem de nüktedan bir insan olarak hatırlıyor. Bir sınav sırasında yaşanan sigara içme olayında gösterdiği mizahi yaklaşımı, Sadrettin Hoca'nın öğrencileriyle kurduğu sıcak ve samimi ilişkilere örnektir. 22 Aralık 1999'da aramızdan ayrılan Profesör Doktor Sadrettin Tunakan, Türkiye'de fizik alanında bıraktığı derin izlerle her zaman hatırlanacak bir bilim insanı olarak anılmaya devam edecek. Kendisini saygı ve özlemle anıyoruz.